Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 3x3 zeka küpü nasıl çözülür onu öğreneceğiz. Evet, ben bugün sizlere bu videoda ilk başta 3x3 zeka küpünün yapısını, ondan sonra 3x3 zeka küpünün çözüm mantığını, ondan sonra zeka küpünün çözümünü göstereceğim. Şimdi ilk başta yapısını anlatmakla başlayayım. 3x3 zeka küpü 6 yüzden oluşuyor ve her yüzünde 9 parça var. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Her yüzünde bir ortada sabit parça, 4 tane kenar ve 4 tane köşe parça bulunur. Ve 3x3 zeka küpümüzü hiçbir karşılıklı parçanın yeri değişmez. Yani her zaman beyazın karşısında sarı, mavinin karşısında yeşil, turuncunun karşısında kırmızı bulunur. Bunları bu 3x3'te çok gerekmiyor ama bu söylediğim şey 4x4, 6x6, 2x2 küplerinde çok gerekiyor bize. Şimdi çözüm mantığını anlatayım şimdi size. Çözüm mantığı da şu şekilde. İlk başta bir orta parça seçiyoruz. Her cuber, yani her küp çözen profesyonel küpçü diyelim daha doğrusu. Bir beyazdan başlar. Ondan sonra yani beyazdan başlamanız daha mantıklı. Çünkü beyazdan başlayınca ileride OLL ve PLL algoritmalarını öğrenince zorluk yaşamazsınız. Tüm PLL ve OLL algoritmaları sarı renkte gösteriliyor. Bu da sizin yararınıza olur. Şimdi hemen çözüm mantığını anlatayım ve çözüme geçelim. İlk başta beyaz yüzeyde bir artı yapacağız. Artı yapınca şu tüm kenarlarını doğru getirmemiz lazım ki doğru getirdiğimizde şöyle anlayacağız. Küçük I harfine benzer bir şey olacak burada. Ve aynı zamanda üstte artımız olacak. Ondan sonra tüm köşeleri yerine getireceğiz. Tüm köşeleri yerine getirdikten sonra da şöyle bir T harfi oluşacak. Tüm kenarlarda dediğim gibi. Ve aynı zamanda beyaz bölümümüz tamamlanacak. Bu bölümde küpü ters çevireceğiz. Ve şu bölgeleri yapacağız. Şu kenarları yapacağız. Şu kenarları yerine oturttuk. İlk başta oturtacağız. Ondan sonra bu kenarları yerine oturtacağız. Ve aynı zamanda üstte bir artı yapacağız. Üstte artı yapınca şu yanlış gelmiş kenarları oturtacağız. Ondan sonra şu köşeleri oturtunca küpümüzü bitirmiş olacağız. Şimdi hemen sizi çok bekletmeden ben bir küpümüzü bozup küpümüzü nasıl çözülür anlatmaya başlayayım. Bu videoda en kolay şekilde anlatacağım küpü, 3x3 küpü nasıl çözüleceğini. OLL ve PLL algoritmalarını farklı ayrı bir videoda anlatacağım. O sebepten dolayı bu videoda çömez metoduyla küpümüzü çözümünü göstereceğim. Şimdi küpümüzü iyice karıştırdım.
Küpümüzü ilk başta dediğim gibi artı yapacağız ve tüm kenarları doğru yerine getireceğiz. Parçayı gelmesi gereken yerin altına getirip beyaz, mavi, beyaz, mavi parça getirip 180 derece döndürüp oturtuyoruz. Bakın kırmızı doğru gelmiş, tesadüf. Şimdi beyaz, turuncu gelmesi gereken yerin altına getirdim. 180 derece döndürdük. Ters oldu. Bunun yapılışını göstereceğim. Beyaz, yeşil. Nerede o beyaz yeşil? Şu iki rengin arasına sıkışmıyormuş. Bunu buradan nasıl çıkaracağız? Böyle yaparsak bu bozulur. Böyle yaparsak da bu bozulur. Demek ki bunu buradan çıkaramayacağız. Hayır, çok yanlış. Bunu buradan şu şekilde aşağı, sol, yukarı, sağ hamleleriyle çok basit bir şekilde çıkarabiliriz. Gelmesi gereken yerin altına getirip 180 derece döndürdük. Ve onu da tutturduk. Artımızın tamamlanması için sadece bir parça kaldı. O da yerine ters oturan bir parça. Onu nasıl değiştireceğiz? Şu şekilde ön yüz sola, alttaki iki parça sağa, ön yüz eski yerine, alttaki iki parça eski yerine. Şu şekilde de yapabilirdiniz. Allah. Tam tersini de yapabilirdiniz. Eliniz hangisi uyarsa onu yapabilirsiniz yani. Şu şekilde ön yüz sağ, alttaki iki parça sola, ön yüz eski yerine, alttaki iki parça eski yerine. Böyle. Artımızı tamamladık ve dediğim gibi küçük I şeklini oluşturduk. Şimdi tüm köşeleri getireceğiz yerine. Şu köşeyle başlayalım. Beyaz, yeşil, kırmızı. O beyaz, yeşil, kırmızı köşemiz nerede? Budur büyük ihtimalle. Aynen. Gelmesi gereken yerin altına getirip aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ hamleleriyle oturtuyoruz da yanlış yere oturtmuşum ya. Şuraya dediğim gibi aşağı, sol, yukarı, sağ hamleleriyle oturuyoruz. Minimum B, minimum 1, maksimum 5 hamlede bu yerine oturuyor. Dediğim gibi gelmesi gereken yere altına getirip şu şekilde aşağı sol yukarı hamle sağ hamlesiyle oturttuk. Bir hamlede oturdu mesela bu. Buna bakalım. Bu da bir hamlede oturdu. Buna bakalım. Bu da zaten yerindeymiş. Şu şekilde gördüğünüz gibi yerindeydi az önce. Ama farklı gelmiş. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Bakın. Az önce dediğim gibi küçük T harfini oluşturduk. T gibi daha doğrusu. Üstteki beyazı tamamladık. Ve şimdi sıra kenarlarda. Bu arada şu GAN logosunu kendim yaptım. Elimde bir Cheesecake W var. Yani GAN küpü yok elimde. Logo nasıl yapılır öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazın. Şu alttaki yorumlara yazın. Ben videosunu atarım. Çok kolay bir şey zaten. 1-2 dakikalık video. Şimdi hemen şu kenarları da oturtalım yerine. Peki o kenarları nasıl oturtacağız yerine?
İlk başta lacivert, mavi, turuncuyla başlayalım. Mavi, turuncu. Mavi turuncu parçamız burada. Gelmesi gereken yerin aynı renk olacak şekilde üstüne getirip, mesela burası turuncu olsaydı buraya getirecektik. Şu hamleyi yapıyoruz. Buradaysa, yani sağ taraftaysa sol, pardon sağ, yukarı, sol, aşağı, sol, ön yüz sola, yukarı, sağ, ön yüz eski yerine. Bakın parçamızı doğru oturttuk. Şimdi sol taraftaysa nasıl yapacağız? Onu göstereyim. Bu sefer yine sağ tarafta, sol tarafta olan bir parçamız var mı? Yok. Sol tarafta olanı göstereyim. Sonra sağ tarafta varsa yaparım. Yoksa sağ tarafta olan bir parça buluruz. Sorun yok. Sağ tarafta yine, pardon sol tarafta diyecektim az önce, kafam karıştı iyice. Sağ tarafta yine sağ, yukarı, sol, aşağı, sol, ön yüz, sağ, yukarı, sola, ön yüz eski yerine. Bunu da doğru bir şekilde tuttuk yine. Bakın sol tarafta bu sefer. Burada değil de burada. Burada aynı hamlenin tam tersi sol, yukarı, sağ, aşağı, sağ, ön yüz sola, yukarı, sağ, yukarı, sola, ön yüz eski yerine. Bakın. Buraları da iyice oturttuk. Doğru bir şekilde oturttuk. Şimdi buraya oturtalım. Bu da bu sefer sağ taraftaymış. Sağ, yukarı, sol, aşağı, sol. Ön yüz sağ, yukarı, sola, ön yüz, yukarı, sağ, ön yüz eski yerine. Oturttuk. Şimdi algoritmayı ezberlemeyeceğim ben falan diyenler için, yani ezberlemekte zorlananlar için bu şeyin mantığını anlatacağım ben size. Buraya getiriyoruz ilk başta parçayı. Sonra bunu bu bölgenin menzilinden çıkarıyoruz. Bu farklı bir yüzey alıyoruz. Sonra şurayı kaldırıp bunu eski menziline getirip burayı indiriyoruz ve şu iki parçayı birleştiriyoruz. Bu iki parçayı birleştirdikten sonra şuraya oturtmamız lazım. Buraya oturtunca bu ikisi bozuluyor. Peki bunu buraya nasıl oturtacağız? Bunu bu menzilden çıkarıp bunu yukarı kaldırıp buraya oturtuyoruz. Anladınız mı? Mantığını anladıysanız algoritmayı ezberlememize hiç gerek yok. Ben bunun mantığını anlayarak şey yapmıştım. Ondan sonra hatta o sebepten dolayı birazcık algoritmayı söyleyemedim. O sebepten dolayı daha kolay ilerleme şeyi gösterdim. Şimdi kenarları bitirdik. Şimdi yapacağımız iş üstte bir artı yapmak. İlk peritimiz bu. Üstte artı olmamış ve şöyle saat 9'u gösterecek şekilde bir parça var burada. Burada dediğim gibi saat 9 gösterecek şekilde tutup yukarı alıyoruz ve ön yüz sağa, yukarı sola, sağ taraftaki parça yukarı, yukarı sağ, sağ taraftaki parçayı aşağı alıp ön yüz eski yerine alınca şöyle artımız oluşuyor. Şimdi hemen diğer peritiği göstereyim.
Yok. Şöyle. Bu peritede düz çizgi var. Bunu nasıl yapacağız peki? Çizgiyi şöyle yan gelecek şekilde tutuyoruz. Saat 4'e çeyrek var gibi, 3.45 gibi olacak şekilde tutuyoruz bunu da. Şöyle üstte tutuyoruz ve ön yüz sola, sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst. Eski yerine, ön yüz eski yerine. Şöyle gördüğünüz üzere yine üstte bir artı oluşturduk. Şimdiki peritemizde birazcık uzun bir perite. Yok. Şöyle aynen. Bu sefer ne çizgi ne şu şekil oluşuyor. Bu sefer tek bir nokta var sadece. Tüm kenarlar şöyle ters gelmiş doğru yerinde. Bunu nasıl değiştireceğiz? Bunda da şöyle yapacağız. Bir tane şu hamleden yapacağız. Ön yüz şu şekilde sağ. Buradan başlıyoruz. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Ön yüz eski yerine. Bakın saat 9 şeklinde oldu. Bu sefer yine şu şekildeydi. Tam tersine çeviriyoruz küpü. Yine ön yüz sağa alıyoruz. Bu sefer de üst sola, yukarı, sağ, aşağı yapıp küp alfabesi diye söylemiyorum. Yeni başlayan biriyseniz daha kolaylık olsun diye birazcık o sebepten dolayı burada da takılıyorum. Şimdi üstü artımızı oluşturduk. Şimdi yapmamız gereken şey bu kenarları doğru yerine getirmek. Şimdi size göstereceğim algoritma şu iki kenarın yerini değiştirecek. Veya şu iki kenarın. Yani size bakan ve en üst orta parçasının sol taraftaki yüzeyin en üst orta parçasının yerini değiştirecek. Dediğim gibi şu iki kenarın. Şu iki kenarın değişmesi lazım. O yüzden şöyle tutuyorum ve şu algoritmayı yapıyorum. Yukarı, sol, aşağı, sol, yukarı, sol, sol, aşağı, sol. Gördüğünüz üzere artı bozulmadı. Hiçbir yeri bozulmadı küpün. Ve şu iki parçanın yeri doğru bir şekilde değişti. Sizde şu şekilde de olabilir. Şöyle iki kenarı değiştirmek şeyi de olabilir. İşte daha fazla kenar değiştirme algoritması da olabilir. Şöyle. Siz aynı algoritmayla kısa bir şekilde değiştirebilirsiniz. Evet. Geldik kübümüzün son algoritmasına. Bu algoritma ne? Bu algoritmamız şu. Bu algoritma sağ üst köşede tuttuğumuz parçayı sabit tutup şu arkadaki köşelerin yerini değiştiriyor. Sabit bir parçamız, yani doğru yerine geldiyse bir parçamız, bakın doğru yerinde ama ters. Düz de olabilir, fark etmez. Geldiyse onu sağ üst köşeye alıyoruz. Ve bu algoritmayı yapıyoruz. Ama hiçbir parça doğru yerine gelmediyse, yani şu şekilde mi? Yok.
Şöyle yani. Hiçbir parçamız doğru yerine gelmedi. Bakın. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu şu şekilde yapacağız. Rastgele bir parçayı sağ üst köşeye alıp şu almayı yapıyoruz. Yukarı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, aşağı, sağ. Bakın. Şu arkadaki parçaları değiştirdi ve birisini doğru yerine aldı. Onu sağ üst köşeye alıp aynı hamleyi yapıyoruz. Yukarı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, aşağı, sağ. Bakın böylece tüm köşeyi doğru yerine getirdik. Burada nasıl yapacağız? En son hamlemiz bu. En son ne diyeyim algoritmamız. Bu doğru yerine gelmiş. O yüzden bunu yapmayacağız. Bunu aşağı sol yukarı sağ hamlesiyle oturtacağız. Ama bizim sabit bir yüz seçmemiz lazım. Yani ben turuncuyu seçiyorum burada. Şu şekilde aşağı sol yukarı sağ aşağı sol yukarı sağ yaptım. Yüzü döndürmek yerine üst parçayı çeviriyorum. Sabit bir yüz seçeceğiz dediğim yer bu. Aşağı sol yukarı sağ aşağı sol yukarı sağ. Üstü yine çevirdik. Aşağı sol yukarı sağ aşağı sol yukarı sağ. Böylece küpümüzü 3x3 zeka küpümüzü bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, bu videoda size elimden geldiğince yardım etmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı unutmayın. Kanalda abone olursanız sevinirim. Bu aralar çok hızlı büyüyor kanalımız. Dediğim gibi videonun başında dediğim gibi şu şekilde logo nasıl yapılır öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazın. Ben videosunu atarım. Bundan sonraki video o logo videosu olur. Ama eğer istemiyorsanız fark etmez. Çözüm videosu veya bir kutu açılımı yapabilirim. Evet. Şimdi dediğim gibi bu videonun sonuna geldik. Bunun gibi çözüm videosunun, detaylı çözüm videosunun daha fazla gelmesi için like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.